Etmeyi bir kez daha üzerine basa basa söylemek istiyorum. Tabii ki bunun yanında kaybettiğimiz ağaçların yanında maalesef binlerce, belki yüz binlerce o alandaki canlıları da kaybettik. Ve tabii ki onlar için de üzülüyoruz. Ağaçlarımız için de üzülüyoruz. Yaklaşık olarak 2 milyon 300 bin civarında sadece bu bölgede ağacı kaybettiğimizi yaklaşık olarak söyleyebiliriz. Merkezde de yaklaşık 680 bin civarında yine çam ağacını kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki bunları çok daha net olarak ortaya koyabiliriz. Ölçümlemelerimiz devam ediyor. Ölçümlerin bu devam ettiği süreçte net olarak da her şey ortaya çıkacak. Ancak şunu söyleyeyim. Toplamda baktığımızda 10 bin stadyum alanını, spor sahası alanını, futbol sahasını alanını kaybetmenin üzüntüsünü hep beraber toplum olarak, şehir olarak, ülke olarak yaşıyoruz. Onun için üzüntümüz sonsuz. Şu anda da maalesef bir yangına müdahale ediyor arkadaşlarımız. Bizler Büyükşehir Belediyesi olarak an be an AKOM aracılığımızla, yine valiliğimizin koordinatörlüğünde AFAD'la birlikte koordinasyon oluşturarak her yere müdahale etme, şirketlerimizin araçları yine her yere müdahale etme durumunda kaldılar. Hem tankerlerimizle hem araçlarımızla, itfaiye araçlarımızla, sivil araçlarımızla ve bunun yanında tabii dışarıdan gelen büyük şehirlerden ve ilçelerden gelen, kurumlardan gelen o araçlarımızla birlikte yangını ancak akşam sabaha karşı kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Bugün soğutma çalışmaları devam ediyor. Helikopterler dün yoğun bir mesai sarf etti. Bugün de yangına müdahale konusunda hassasiyetle davranıyorlar ve bu konuda birazdan inşallah bu yeni çıkan yangında söndürülecektir. Tabii ki hava şartları önemli bu arada. Rüzgarın fazlalaşmaması bizim en büyük arzumuz ve isteğimiz şu anda. 12 kilometre saat civarında bir rüzgar var. Artarsa endişemiz artıyor. İnşallah azalacaktır. Böylece bu felaketi de söndürme çalışmalarının ardından soğutma çalışmalarıyla birlikte atlatmış olacağız. Tabii ki yaralı hayvanlarımız var. Bu konuda özellikle veteriner grubumuz, Veteriner İşleri Daire Başkanlığımız ve yine STK'lar da var.
Aynı zamanda diğer bu konuda yoğun bir
Hep beraber köyümüzde Çakmak'ı ziyaret ettik. Vatandaşlarımızla konuştuk. Vatandaşlarımızın isteklerini, taleplerini aldık. Diğer köylerimizi de ziyaret ediyoruz. Onların da taleplerini alıyoruz. Biz köylülerimize Dün olduğu gibi bugün de yarın da yine destek vermeye, onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim bu sorumluluğumuz. Tekrar söylüyorum, bu konuda özellikle hemşerilerimden şunu ısrarla talep ediyorum, ısrarla talep ediyorum. Ne olur orman alanlarında ateş yakmasınlar, piknik yapmasınlar, sigara atmayalım, hiçbir yere sigara atmayalım, cam şişe atmayalım, plastik atmayalım, doğayı kirletmeyelim. Evlerimizde bacalarımızı temizlettirelim, elektrik tesisatlarını kontrol ettirelim. İş yerlerimizde aynı şekilde elektrik tesisatlarımızı kontrol ettirelim. Bacalarımızı kontrol ettirelim. Ne olur? Biz bu tedbirleri alırsak daha az yangın ortaya çıkacak. Çünkü ortalamada son günlerde 14-15 dakikada bir yangın ihbarı alan kurumumuz var. Onun için hemşerilerimizden özellikle bu konulara dikkat etmelerini istiyoruz. Bunun yanında doğaya sahip çıkalım. Doğa, eğer biz ona kötü davranırsak emin olun ki bizden bunun hesabını kötü soruyor. Onun için doğaya sahip çıkmak, doğayı korumak hepimizin vicdani sorumluluğu olması lazım. Kim adına? Geleceğimiz adına. Kim adına? Çocuklarımız adına. Kim adına? İnsanlık adına bunu yapmak zorundayız. Bunun yanında yine valiliğimizin koordinatörlüğünde Sayın Valimizle de bir araya gelip bir seferberlik halinde bu alanların tamamını tekrar ağaçlandırmak, daha önceki yanan alanları da tekrar ağaçlandırmak, hatta daha fazla yeşil alan haline dönüştürmek ve oraları planlı bir şekilde ağaçlandırmak hepimizin ve bizlerin de görevi ve sorumluluğu. Bunu yapacağız. Bunu Bursalı hemşerilerimle ya da dışarıda olan, yurt dışında yine bizleri arayıp da biz de destek olmak istiyoruz diyenlerle birlikte bu alanların tamamını daha fazla yeşillendirip, daha fazla ağaçlandırıp gelecek kuşaklara nefes alacağı bir ortamı hep beraber oluşturacağız. Bu anlamda ben hemşerilerimle, Bursalılarla ve dışarıdan gelen o güzel insanlarla bir kez daha gurur duyuyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. Gerçekten Bursa dayanışmanın, birleşmenin, bütünleşmenin sonucunda neleri başarabileceğini, Bursalı'nın dayanışmayla, birleşmeyle, bütünleşmeyle neleri başarabileceğini gösterdiği önemli bir süreci yaşadık. Onun için her bir hemşerime, dışarıdan gelen her bir insanıma tekrar yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir şeyi bir daha yaşamayız. Ve yaşamamamız için de Dikkat diyoruz. Tedbir diyoruz ve alınması gereken önlemleri hep beraber alarak bu süreçleri yaşamamak adına takip etmek zorundayız. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir olay bir daha yaşamayız.